Evet arkadaşlar, bir kızın da hoş geldiniz. Ben Gamestürk Pro. Yine bir Baldi ile karşınızdayım arkadaşlar. Yine bir Baldi oyunu oynuyoruz. Bakın tipe, bu bizim öğretmen. 7 okul kuralları 7 ödevi topla ve en zıtları bul ve okuldan kaç yazmış. Bu deli öğretmen görünmeden oyunu bitireceğiz. Görünmeden.
Oh, hi.
Merhaba, ben Şapşal okulum diyor.
Welcome to my schoolhouse.
Ben Baldi, bu öğretmenimiz Baldi. Bazı sorular cevaplamamız lazım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
0, 6, 5, 5,
That's a great job. That's right.
8, eksi 8, 0 efendim,
Problem 2. 8 minus good one. Problem 3. 5 minus 7 equals
5, eksi 7.
great job.
Doğru bildik arkadaşlar.
That's right.
Kimseden kopya çekmiyorum. Gayet benim matematiğim iyiymiş. Hemen arkadaşlar paramızı alalım.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Teşekkür ederim hocam. Hoca paramızı verdi. İkinci alabilir miyiz parayı arkadaşlar? İkinci notluk burada. Defter.
Problem 1.
2 artı 2 4 eder canım.
2 plus. You got it.
Ben nasıl da bildim.
Problem 2.
<laughs> 5 eksi 7.
5 minus 7 equal good one.
8 canım.
Problem 3.
Burası da sıkıntı. Sallayınca bu hoca sinirleniyor. Delildi. O kadar bilmediğimiz için delildi. Baldi. Oğlum gece gündüz ıslık çalmak yasak. Okulda ıslık çalmak yasak arkadaşlar genellikle. Bu bizim Baldi öğretmen çalabilir. Belli olmuyor. Ya bu Baldi oynayanınız var mı? Ben pek iyi oynayamıyorum. Stroll okul fakültesi. Neden gelecek onu bile bilmiyorum. Müdür mü? Müdürümüz burada.
No running in the halls.
Müdürüm koşuyorum.
15 seconds.
Ama müdürüm yürüyorum.
Detention for you. When will you learn?
Neden spam?
I see you, friend.
Allah enerji barını kullanıyorum. Özür dilerim abi. O ne suratla geliyor lan öyle. Müdür de gördü. Müdür de yakalayacak arkadaşlar. Niye? Hayır ya. Ya gelme. Hayır.
Merhaba abi. Abi çok kötü yerde öldük ya. Ya hadi ya. Yedinci bir yerde oynuyoruz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Çok eğlenceli oyunmuş. Welcome back.
That's me. Oh, hi.
Merhaba, ben Baldi. Burası benim şapşal okulum.
Welcome to my schoolhouse.
Yine bilemeyeceğiz biliyorum. Yine de kaçamayacağız. Kaçmak istiyorum. Çok Baldi videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara abi çok çekerseniz çekerim. Baga mı girdik yine bir yerde? Oğlum bunların sesi çok yüksekmiş. Nereden alıyorduk ödevi ha?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Böyle notluk yazılıyor arkadaş. 4 eksi 6
Answer the three questions.
eksi 2 arkadaşlar.
Great job.
5
That's right. Problem 2.
eksi 6
5 minus.
eksi 1
You're doing fantastic.
5 eksi 8 eksi 3.
Problem 3. 5.
Çok kolaydı bu sorular.
You're doing fantastic.
Bildik.
You did great.
Paramızı alabilirim.
Come here and get your prize, a shiny quarter.
Teşekkür ederim hocam. İşte notluk burada.
Problem 1.
5 artı 9.
5 plus 6 equals. Good one.
Nasıl doğru, yanlış cevaplıyordum.
Problem 2.
5 artı 3.
5 plus 3 equals. Great job. That's right. Problem 3.
Sinirlendi. O kadar bilmedi, bizi çıldırdı. Gel kovala bakalım. Okul içinde bizi kovalayacak arkadaşlar. Ceza yedik. Ben bu sefer bu odaya giriyorum. Öteki sefer o şu odaya girmiştim. Bizim süpürge kardeş burada. <laughs> Birisinin resmi var burada. Baldi'nin babası galiba. Baldi.
I see you, friend. I have lost you. I don't like that.
3 artı 1. Dededir tatlım. 3 artı 4 7 eder. 1 eksi 2 eksi 1. Evet. Yolunuz yanlış mı? Ne alaka?
I see you, friend.
Ya.
Let's play.
Allah kahretsin. Hadi sizi biraz daha oynayalım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Oynayamazsak da videoyu sonlandırırız. That's me.
That's me.
Evet arkadaşlar. Merhaba merhaba.
Oh, hi.
Merhaba hocam.
Welcome to my schoolhouse.
Paranızı hemen alacağım. Hemen bekle.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
5 artı 1 6 arkadaşlar.
Good one. Problem 2.
8 artı 0 8
8 plus 0. I can't believe it. You're incredible.
3 artı 6 9.
Problem 3. 3 plus, you're doing fantastic.
Yok. Yek değil. Aferin hocam. Teşekkür.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Teşekkür ederim hocam.
Problem 1.
5 2 2
5 minus 2 equal. I can't believe it.
3
You're incredible.
4 eksi 4.
Problem 2. Great job. That's right. Problem 3.
Dur bak şey verdi.
Plus times
2 9
equals.
9 0 2 1. Doğru. Allah kahretsin. Hocam bir şey de yanlış yiyorsunuz. Nasıl bulalım? Sırf bunu kovalayayım diye şey yapıyor. Bu şeye gelelim. Bizim inşallah çocuğa görünmeyiz. Gelme abi gelme ya.
I hug people for all eternity.
Abi ne yaptın ya? Öyle bir bölümümüzde bu yerde ise bir çıkarsa sevinirim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ben Gamestürk Pro ve yine beceremedik. Şapşalık.
That's me.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Her zaman gibi sağlıcakla kalın.